Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kent Parkımızın Çarkderesi'ne geldik. Burada deniz bisikletleriyle geziler yapılıyor Yağmur, biliyor musun? Bak bir de bu şekilde trenle Kent Park gezisi yapılıyor. Sen buna da binecek misin Yağmur? Kent Park gezisi yapacak mısın?
Burada balıklar da var.
Orada balıklar da var tabii ki.
Sonra ineceğiz.
Ama gözükmüyor balıklar Yağmur.
Çünkü suyun altında.
Suyun altında oldukları için. Hadi gel gezelim bak. Orada kuşlar da var. Bak bir tane daha deniz bisikleti geliyor ileriden. Hadi gel gezelim hadi. Bir de şurada köprü var. Bir şu köprünün üstünden de çıkalım bakalım. Kuşlar da gidiyormuş. Aa, ne kadar güzel gidiyor kuşlar. Yağmur beni bekle. Yağmur'un hızına yetişmek mümkün değil arkadaşlar. Pıtır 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 koşuyor her yerde. Ona yetişemiyorum ama oralara çok yanaşma Yağmur. Onlar bak eskimiş olabilir. İçine düşersin. Burası gerçekten derin biliyor musun Yağmur?
Gözükmüyor.
<coughs> Evet burası derin aşkım.
Biliyorum ben
Te- tehlikeli olabilir. O yüzden biz ne yap?
What? Karşımızda tren geçiyor.
Karşı... Aa, tren geri döndü. Az sonra Yağmur'u ona da bindireceğiz. Şimdi onun kalkış noktasını bulacağız arkadaşlar. Bakın. Deniz bisikletleri çok güzelmiş. Yağmur beni beklemezsen seni bindiremem trene. Bekle beni. Bulamıyorum seni sonra. Kaybolursan ne yaparım ben Yağmur? Kız Cadalos. Evet şimdi benim koşmam gerekiyor arkadaşlar. Yağmur'a yetişmem gerekiyor. Evet Yağmur Sakarya yazısının önüne gitti arkadaşlar. Güzel Sakarya'mızı sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Yağmur saklandı. Şimdi onu bulalım bakalım. Aa Yağmur. Sen benden mi saklanıyorsun Yağmur? Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor Yağmur? Söyleyeyim mi ben? Burada kocaman bir Sakarya yazıyor. Oralara çıkılmaz ama. Değil mi aşkım? Çevremizi ama oyuncak değil o. Orada sadece Sakarya yazıyor. Yağmur aşağı iner misin lütfen? Yağmur bunu arkadaşlar salıncak gibi bir şey zannetti herhalde. Aşağı iner misin? Lütfen hadi gel bakalım. Sakarya yazımızı da gösterdik. Bir de şuradan köprüden geçelim koşa koşa hadi. Oo, tren geliyor Yağmur. Gerçek tren de geçiyor Yağmur şu an bak. Bak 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 gerçek tren de geçiyor. Gördün mü? Bak. Evet Yağmur tren de gördü arkadaşlar. Bugün tren, uçak ne varsa her şeyi gördük Yağmur. Hadi gel bakalım koşma vakti hadi.
Hadi.
Hadi bekle köprüye doğru gidelim tamam mı Yağmur? Ama beni bekleyerek koş. Ben senin kadar hızlı koşamıyorum Yağmur. Benim hızımda koş. Aa Yağmur. Bak ne gördüm, şuna gidelim mi?
Bak bekle bekle, ben ne gördüm? Değirmen gördüm bir tane Yağmur. Şu değirmene doğru gidelim mi?
Gidelim.
Bak gel gel, köprüden sonra da geçeriz, gel. Önce değirmene gidelim bence. Aa, ne kadar güzel bir değirmen. <clears throat> Evet, değirmen harika.
Sen de.
Evet, bir tane daha deniz bisikleti. Oo, burada köprü de çok varmış ya. Bu köprüden geçelim, sonra öteki köprüden değirmene doğru gidelim. Hadi değirmenin en tepesine çıkarız Yağmur, koş. Koş değirmenin en tepesine. Bekle beni, bekle. O kadar da koş demedik kız. Evet, şu an köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Çok ay ay ay, sakın sarkmadan. Evet, sadece bak, aferin. Tehlikeli olabilir, Allah korusun. Sonra seni kim kurtarır Yağmur? Aa, bu deniz bisikletindeki abiler seni kurtarabilir galiba. <laughs> Ama sen gene de düşme. Hadi gel bakalım.
Buraya tutunarak düş.
Hayır, hayır, sakın sen düşme anneciğim. Ay, seni bulamayız sonra, Allah korusun. Hadi gel.
Bak orada ada var. Adada ördekler var Yağmur.
Evet, adaya ördekler gelmiş Yağmur. Hadi gel. Gel gel gel. Arkadaşlar, adada ördekler var. Buraya suni yapay bir ada yapmışlar. O adada da ördekler var. Aa, geyik heykelleri de koymuşlar Yağmur.
Ben hemen koşa koşa gideceğim.
Ya sen hemen koşa koşa gitme. Çok koşarsan sana yetişemiyorum. Tamam mı? Bak nefesim daraldı. Nefes alamıyorum kız, koşmasana. <coughs> Ay Yağmur. Yaşlandırdın beni Yağmur. Evet, kocaman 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 ağaçlar var.
Koca. Ağaçı çıkarım bir daha inmem.
Ağacı çıkarsın, inmezsin bir daha.
Evet.
Sonra ben ne yaparım seni? Ne yaparım sonra ben seni?
Şaka yapıyor ya.
Ha, ne yaparım sonra ben seni?
Şaka yapıyor. O da son.
Ha evet, o havuzun nasıl diyeyim sana, oradan sular çıkıyor Yağmur. O müzik de çalıyor. Şekilli şekilli, renkli renkli sular çıkıyor sonra onun altından. Işıklar var. Çok güzel. İzlemeye geliyor insanlar onları, biliyor musun Yağmur? Bak deniz bisikletlerini de buradan kiralıyorsun. Bu şekilde buradan kiralıyorsun. Ama biz şimdi değirmenin en tepesine çıkacağız arkadaşlar.
Biliyorum.
Hadi gel bakalım Yağmur, değirmene az kaldı. Gidelim hemen şu değirmene. Bir sürü insanlar var burada arkadaşlar. Herkes gezmeye gelmiş. Çünkü Aralık ayındayız ve gerçekten hava çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel deniz bisikletleriyle geziler yapıyorlar ve bir köprüden daha geçiyoruz. Ne çok köprü yapmışlar değil mi Yağmur buraya? Ya ne çok ah, ne çok köprü yapmışlar buraya. Bir köprüden daha geçtik.
Bak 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 bak. Aa, balıklar çıkar mı acaba buradan Yağmur? Atlar mı balıklar bize doğru? Hadi gel gel gidelim. Çıkalım şu değirmenin üstüne hadi. Hiç de çıkmamıştık değil mi Yağmur? Hadi park da var tabii Yağmur, her şey var.
Parka gideceğim.
Parka da gideceğiz.
Şimdi.
Hem de önce nereye gidiyoruz ama? Önce değirmene gidiyoruz Yağmur. Bu değirmen çok değişik güzel bir değirmen biliyor musun? Hadi gel bakalım değirmene doğru. Evet arkadaşlar, burası bir tarihi eser gerçekten. Çok eski bir değirmen burası. Buraya insanlar gezmeye geliyorlar. Tarihimizi ziyaret ediyorlar. Biz de geldik. Hiç üstüne çıkmamıştık. Sadece etrafında gezmiştik ama bu sefer Yağmur'la üstüne çıkacağız. Değil mi Yağmur? Zaten merdivenleri var. Çıkabiliyorsun oraya, gezebiliyorsun. Şimdi Yağmur'la kocaman bir değirmenin yanına doğru gidiyoruz. Arkadaşlar hadi arkadaşlarına söyle bakalım. Kocaman bir değirmene geldik arkadaşlar. Bu eski Çark Deresi'nin değirmeni. Ya gördün mü Yağmur?
Evet.
Aa bak fıskiyeler çalıştı Yağmur. Aa tam zamanda çalıştı, gördün mü? Dönüşte de orada bir resim çekeriz seni. Evet. Bak Yağmur. Gördün mü? Ne kadar eski, ne kadar büyük. Kocaman bir değirmen var burada. Hadi gel.
Ben buraya giremem ama.
Oraya girmeyeceğiz ki Yağmur. Merdivenlerden üstüne çıkacağız. Ya.
Oradan nasıl gidebilirim?
Şimdi bu zamanda hem değirmeni bulduk hem de yanına gidiyoruz Yağmur. Ya. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Çık çık. Aa, kuşlar da var, çok güzel.
Yüksekten uçabiliriz.
Evet. Bugün hep yükseklere çıkıyoruz değil mi Yağmur?
<laughs>
Vay canına. Gördün mü? Burası daha değirmenin ortası Yağmur. Daha yukarı doğru devam ediyor. Gördün mü?
Abim kızardı.
Çok güzel değil mi Yağmur? Ne kadar eski. Gerçekten harika bir yapı.
Arkadaşlar. Ben bunun üstüne çıksam oraya düşerdim.
Evet, onun üstüne çıkmak yasak zaten. Sadece bu şekilde ziyarete geldik buraya. Bakacağız. Gel bakalım. Yağmur.
Arkadaşlar çocuk suyun içinde
Bak buradan her yerde gözüküyor Yağmur.
la ağaç Suya düşmüş.
Çark deremiz de burada arkadaşlar. Yol boyunca derenin etrafında herkes geziyor.
Ya sonra da tutunup suya düşmüş.
Kim tutunup düşmüş suya? Kimse düşmesin suya, çok tehlikeli.
Ama düşmüş bir tane bir adam.
Evet geldik. Deremizi de gördük. Çark değirmenimizi de gördük. Oralara çıkılmaz Yağmurcuğum. Tamam mı? Bekle bekle bekle, gel şuradan. Gel şuradan, bak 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 fıskiyeler nasıl su akıtıyor, gördün mü Yağmur? Bak. Buradan manzara çok güzel gözüküyor.
Buradan ineyim.
Evet Yağmur şimdi dayanamıyor. Tekrar aşağı iniyor arkadaşlar. Ama karar veremedi tabii ki ne tarafa gideceğine. Hadi aşağı iniyoruz, hadi yeter hadi.
Sen gelmeyeceksin.
Hadi.
Burada dur birazcık.
Ben burada durursam seni hiç kimse gezmeye götürmez. Daha trenlere gideceğiz, trenlere.
Bir dur.
Hadi. Şimdi de trene gidiyoruz. Tamam sen burada otur küs, ben gidiyorum trenlere doğru. Sen mi gideceksin?
Diyorum he.
Hadi o zaman sen git trene doğru. Koş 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 koş. Seni edepsiz seni.
Ne yapıyorsun?
Güzel iner misin ama öyle üstün pislenir aşkım. Sonra seni parka götüremeyiz. Hadi bakalım ayağa kalk, ayağa hadi.
Zaten az kaldı.
Hadi hadi. Kirlenmek güzel mi Yağmur? Bak burada da dere var. Gel dereyi de gör. Gel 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 gel.
Görmeyeceğim.
Gel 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 koş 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 bak. Çok abanmadan çünkü o korkuluklar biraz eskimiş olabilir Yağmurcuğum. Gel bakalım. Oo. Gördün mü Yağmur?
Donmuşsun.
Bak. Ne kadar büyük, gördün mü upuzunu?
Donmuşsun. Donmuşsun.
Ya.
Donmuşsun.
Dolmuş mu?
Donmuş.
Yağmur burası zaten dere. Hep dolu.
Bak Yağmur.
Ama biraz çekmiş tabii ki.
Yağmur. Şuradaki kapak var ya bak. O kapağı aşağı indiriyorlar. Bak şurası. Onu aşağı indiriyorlar. O zaman su buradaki değirmene giriyor. Değirmeni çeviriyor.
Ya.
Gördün mü?
Gördün mü Yağmur?
Tamam.
Değirmeni çeviriyor. Bu kocaman değirmeni ancak bu su çevirir zaten, değil mi Yağmur? Hadi o zaman şimdi bu güzel manzara eşliğinde bir hoşça kalın diyelim mi arkadaşlarına? Şöyle gel. Daha büyük parka gideceğiz şimdi çünkü. Şöyle gel. Değirmeni de çeksin annen. Hadi bağıra bağıra söyle.
Bak bize bak, bize bak.
Tamam daha gitme. Duymam seni yoksa Yağmur. Yağmur oradan doğru hoşça kalın demek istiyormuş arkadaşlar. Şimdi Yağmur'un yanına doğru gidiyorum. Yukarı çıkma çıkma, duyamayız seni yoksa Yağmur.
Arkadaşlarım, sizi çok seviyorum.
Ben olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.